Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tepsi dolusu pamuk gibi yumuşacık pastane poğaçası tarifimle geldim. Tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. Atlamadan izlemenizi önemli rica ederken sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Poğaçanın hamuru için yoğuracağım kabın içerisine bir paket instant maya, iki çorba kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık su, iki su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz elli milimdir. Şeker ve maya eriyinceye kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. Mayanın aktifleşmesi için kullanacağınız sıvıların mutlaka sıcağa yakın ılık olmasına dikkat edin. Daha sonra içerisine bir çay bardağı dolusu sıvı yağ ekledim. iki tane yumurta akı. Sıvılarımın tamamını bu şekilde ekleyip karıştırdıktan sonra hemen unumu içerisine ilave etmeye başlıyorum. Unumu azar azar ilave etmeye özen göstererek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Tarifte bir buçuk tatlı kaşığı dolusu da tuzu ilave ettikten sonra spatula ile hamuru yoğunlaşana dek karıştırmaya başlıyorum. Tarif için yaklaşık altı su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu tarifte ben yapmış olduğum poğaçaları iki ölçü şeklinde hazırladım. Siz dilerseniz tek ölçü olarak da malzeme miktarını yarıya indirerek de hazırlayabilirsiniz. Hamuru kabaca toparladıktan sonra oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumuşamış olan iki yemek kaşığı dolusu tereyağını hemen hamurumun içerisine ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamadan sonra un ilavesi yapmayacağım. Tereyağını hamura yedire yedire ele yapışmayan orta yumuşaklıkta bir hamur elde edene kadar yoğuracağım.
Sizlerin de görmüş olduğu gibi hamurun aldığı kıvam bu şekilde gayet yumuşak. Hemen üzerini kapatarak ortam sıcaklığına göre yaklaşık bir saat kadar hamuru mayalanması için bekletiyorum. Bir saat kadar bekletmiş olduğum hamurun öncelikle havasını almakla başlıyorum. Hamuru hızlı bir şekilde toparlayarak yuvarlak bir form elde edene kadar yoğurdum. Hemen hamurları eşit parçalara ayırarak kesiyorum. Hamurların büyüklüğünü tamamen mandalina büyüklüğünde yapmanız yeterli olacaktır. Yapmış olduğum tarifte toplamda kırk iki tane poğaça elde etmiş oldum. Oğlumun etkinliği için, sınıf etkinliği için hazırlamış olduğum bir tepsi poğaça tarifidir. Dediğim gibi sizler miktarı yarıya indirerek de daha az sayıda poğaçalar elde edebilirsiniz. Hamur parçalarından bir tane alarak eşit büyüklükte, yaklaşık mandalina büyüklüğünde olacak şekilde hamurları ellerimle yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Poğaçaların tamamını sade bir şekilde hazırladım. Siz dilediğiniz iç harçları içerisine kullanarak hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz peynirli, kaşarlı veya içerisine kahvaltılık sürülebilir çikolata da ilave ederek poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Tarifimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz.
Poğaçalarımın tamamını hazırladım. Tepsi mayası için üzerini kapatarak en az yirmi dakika boyunca tepsi mayasında bekletiyorum. Poğaçalarınızın yumuşak ve pofuduk olmaları için tepsi mayası oldukça önemli. Hemen üzerlerine iki tane yumurta sarısını kenara ayırmıştım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Fırça yardımıyla poğaçalarımın üzerine çok fazla baskı uygulamadan yumurta sarılarını özenle sürüyorum. Üzerlerine mavi haşhaş tohumu serpmiş olduğum poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü kızarana kadar fırınıma gönderiyorum. Dilerseniz kahvaltılarınıza, dilerseniz beş çaylarınıza, çocuklarınızın etkinliği için hazırlayabileceğiniz bir tepsi dolusu muhteşem bir poğaça tarifi hazırladım bugün. Yumuşaklığını daha yakından sizlere göstermiş oldum. Doku testini maalesef yapamıyorum ama tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.